Sayısını artıracaksın. Cemaatlerin, tarikatlerin, vakıf ve derneklerin yurtlarını başka on beş Temmuzlar olmasın diye kapatacaksın.
Bizi göndereceğiz. Tarikatlar, cemaatler kapatılacak.
WhatsApp durumlarınızdan, Instagram hikayelerinizden, Facebook'tan, oradan buradan herkes yaysın. Zaman sosyal medyada cihat zamanıdır. Artık kılıç kalkan cihadı bitmiştir. Bu din düşmanlarına Allah'ın izniyle piyasayı bırakmayacağız. Bunlar İslam'a saldırdıkça Müslümanların birbirine kenetlenmesi lazım. Allah Kur'an'da bunlara kabak cinsinden bir ayet yapıştırıyor. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Bu İslam'a saldıranlar, cemaatlere saldıranlar, onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Dilleriyle, gazeteleriyle, haber siteleriyle, yalan haberleriyle Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Cemaatleri, İslam'ı itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Ama Allah en yüksek perdeden onlara cevap veriyor. Diyor ki vallahu mutimmu velev kerihel kafirun. Ey kafirler, sizin hoşunuza gitmese de, çatlasanız da, kininizden, hıncınızdan geberseniz de Allah nurunu tamamlayacaktır.